Başkanım buyurun. Tebrikler.
Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Buradalar, buradalar. Dur, nereye? Öküzler, durun bayım, durun. Vur, vur, dur Mustafa, ben de geleyim, dur.
Levent ses yapın, Levent size geliyor.
Sen de az gel ya.
Patara'dan gelen yok.
Aydın torpil verek mi?
Orayı demiyor musun sen?
Torpil şeye vereceğim. O değil. O çermüğün üstü.
Tamam.
Patara'dan geliyor de yukarıda birleşiyor ya geçen biz.
Daha yukarı.
He, yanıklıktan geliyor de mantar düzü dedikleri yerde.
O şeyden değil mi ya?
Padaranın üstünden Çermüğün üstünden geliyor yol.
Dur, dur, az dur, az dur. O geçen şeyinden girmedik mi oraya Mustafa?
Ben oraları ayarlarım da belki karşıya geçtim.
Aynen ya, aynen.
Sen ne yap biliyor musun?
Sen bu tarafa.
Bak 3-4 kişi al. Esençay'ın içinden Oğuz'u al geçerken.
O gelmiyor diyorum sana.
Gelmiyor mu? Gelmese tamam. Asarcık var ya. Asarcık.
Günaydınlar.
Asarcık üst tarafına bir iki yerleri
5 kişi gelmesi lazım oraya.
4-5 kişi olması lazım orada. Var, orada yivili alacağım.
Tamam biz gidelim ha, hoca da var.
Olur. He.
Olur. Ben de bu tarafa
Niye biliyor musun? Şimdi yola dizi yok. Yoldan hırt domuz atladı bitti, daha domuz görme şansımız yok.
Başkan neredeyiz?
Sen bu tarafı biliyorsun zaten.
Diğer tarafa yerleştirdiğimiz zaman
Neredeyiz?
Neredeyiz Bekir emmi?
Bu yandan kalsa, o yandakiler o yandan kalsa.
Ben de şaşırdım.
Biz de öte taraftan.
Her hafta bir yere git, her hafta bir yere git.
Çimencik diyorlar ya çimencik. Çimenciğin o arkadan sürek yapacak.
Eski yerler olsa biliyorduk da şimdi şaşırdık.
Gazlı yolu mu oluyor burası?
Yok.
Burası. Gazlı yolu ben.
Esençay diyelim. Heh. Esençay'a gitmiyorum şu anda avlanmaya.
Esençay çayları.
Kumluca karşımız, karşı köy Kumluca.
Tamam.
Şu anda Esençay'ın üstüne çıkacağız zaten.
Tamam. Bana onu söyleyin ya, Allah Allah.
Bilmiyor musun?
Başkan ayıp ediyorsun ya vallahi ya.
Tuncay'ın oradan yukarı.
Başkanın kafa da karıştı.
Sabah karanlık. Onlara da bilmiyorum.
Orayı zor bulacağım ben ya.
Hadi gençler.
Haydi oğlum sarı. Aferin sana sarı. 17 yaşındasın ama.
Birini yıktım birini. Bir tane vurdum.
Birini oraya düşürdüm bak, daha çırpınıyor zaten şu ağacın dibinde. Öyle gitti. Ben sonradan gördüm sürüyü ya. Bir tane de yaralı gitti.
He?
Bir tane yaralı gitti, bir tane yıktım. Ben çatırdıyı duyunca buraya koştum. Ben aşağıdan şuradan çıkacak zannettim. Çıkmadı. İkiye bölündü. Yaralının bir tanesi şuradan yukarı çıktı. Sürü o yanına geçti. Şurada olaymışım şurada. Tüh. Osman emmiye dedim ki sen burada dur, ben şurada durayım dedim. Dinlemedi ki beni, gitti. O çalının dibine yıktım bir tane, oraya düştü. Taklattı kaldı orada. İnşallah gitmez.
Haydi. Haydi oğlum. Aslanım benim, hadi. <laughs> Tamam tamam. Teknemeyi vurdum. <laughs> Haydi oğlum. Aslanım benim, hadi. Haydi benim oğlum.
Dehşet bir şey. Tek atış. Bıçaklar 10 numara.
Şimdi sürü hiç beklemiyorduk. Şu sıklığın içinden geldi. Burada göremedik. Ben buradan çıkacak diye şöyle bakarken sürü tam karşıya çıktı. Şu açıklıktaki toplu ağacın dibine bir tane yıktım. İki tane de yaraladım. Bakayım nereye gittiler. Şimdi arkadaşlar atıyorlar. Sonuç ne olacak? Biz de merakla bekliyoruz. Belki geri döner diye atış gitme, ayrılmıyoruz yerimizden. Bekir emmi de o yandan koşarak geldi buraya. Ta öbür taraftan bir 200-300 metre koştu. Ama o atamadı. Ben attım. Bir tane de Osman emmi attı ama ne yaptı bilmiyorum. Şimdi şu karşıdan arabanın olduğu yerden attım buraya. Böyle geldi sürü. Ha, oradan çıkarken bir tane vurdum, iki tane yaraladım. Bakayım bulabilecek miyiz? Aa, burada bir yerde yaralandı, taklattı ama nereye düştü? Böyle biri böyle gitti. Yaralandı, aha bak. Aha bak. Kan böyle sağından aldı. Yaralının biri öyle gitti, biri böyle çıktı. Menekşeler de açmış. Bak yaralı böyle gitmiş.
Böyle kan izleri. Bak kana bak. Kan. Aha burada. Tamam, buldum onu. Buraya geldi. Böyle düştü. Ben şu ağacın altına düştüğünü gördüm de. Karşıdan bakınca buranın her yeri aç zaten. Şurada bayağı bir çırpınmış. Sonra açığa çıkmış, burada düşmüş. Evet, şimdi bunu Martin'le halletmiş olduk. Şimdi aşağı yuvalayacağız bunu. Evet, vurduğumuz domuzun kanları böyle. <coughs> Burada bunu indireceğiz şimdi aşağıya. Evet, bugün Martin Arms'la bir domuz daha aldım. Evet. Şu yukarıdan hallettik bunu. Evet, şimdi doğadaki bazı güzellikleri de çekmek lazım. Bunlar buz. Hava güneş açtı ama sabah bura manyak derecede buzlu. Evet. Domuzların yattığı yer. Burada daha buz. Evet, böyle. Bu daha buz. Çatı buz dedikleri olay. Evet.
Pasa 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 pasa.
Abi duyuyor musun beni Hüseyin abi? Abi nereye toplandılar bunlar? Köpekleri
Yusuf sana bakıyor bu bak.
Şimdi 5. domuzumuzu da sen vurdun.
Evet abi.
Şimdi yemek yiyorsun.
Hak ettin mi abi?
Hak ettin. Allah, sen bak buradan 3 kilometre arabayla gittin, önünü kestin, vurdun. Eline emeğine sağlık. Teşekkür ederiz.
Ne kadar da koştum biliyor musun?
Koş, oraya gelemedik, çekemedik işte. Kestik.
Arabanın gitmediği yere de koştum, indim çıktım yani.
Eline sağlık. Videolar falan varsa hemen alacağım senden onları.
Eyüp hocam, Murat kardeşim biliyorsunuz eski avcılardan. Şu çocuk, genç çocuk. Adı neydi ufaklık? Hüseyin mi? Yakup. Yakup da benim izleyicimmiş, dedi ki ben abimle tanışmak istiyorum. Fenomen emmim de onu almış geldi, benden tanıştırdı. Bir videoda çektik sağ olsun. Bu da avcıların en beceriksiz'i. Anca elinde bardak çay içse, başka hiçbir iş yapmasa.
Yalanı bağırıyor.
Evet, bu da bizim kaybolursa köpek bizim, hepinizin haber olsun bak ha. O köpek bizim bugün can damarımızdı.
Daha yavru 1,5 yaşında.
Aydın Bey'in köpeği. İbrahim emmi ona en çok bakan adam. Furkan zaten hiçbir iş yaptığı yok onun. O sadece arabada telefondan oynar. Başka hiçbir iş yapmaz. Bekir emmi, Osman emmi, karşıdaki gözlüklüğümüzde hocamız duayla açtı avı.
Bu paşa salam yemeği de bu zamana kalmadı.
Aydın.
Oğuz bugünün en beceriksiz avcısı ama bize domuz vurdurdu sağ olsun.
Süleyman abi o ilk benim köpeğin canını yiyeyim.
Ya adam adam.
Adamın senin itim olası geliyor ya.
Sen bir denesin. Biz teşekkür ederiz. Beceriksiz bir avcı. Anca elinde taşla oynar. Başka hiçbir iş yaptığı yok. Ben de bir tane domuz vurdum. Bak senden 5 sene dava gidiyorum. Bir kere domuz vurduğunu gördüm. Bir kere.
Ama nasıl vurdum?
Nasıl vurdun? O da ben attım. Yaralıydı. Yuvarlanırken sen attın. Nasıl ama nasıl vurdun? Öyle vurdun işte. İşine gelmedi mi?
Ben ileriki hafta vurdum abi.
Sen vurdun. Sana bir şey dediğimiz yok. Bak sen sürekçilerin pirisin. Sürekli sen domuz vuruyorsun abi.
Ben gezmem lazım abi. Ben gezmem lazım. Ben yürümem lazım.
Evet, yine Ertan abi bize hamburger cinsi bir malzemeden yemek yaptı, yedirdi. Bu kardeşimiz de misafir. Somuncu Baba türbesi bir bakar mısın? Bu da bizim ekmekçi babamız. Herkesin eline sağlık. 5 domuzla. Daha sürekli yapacak mıyız bilmiyorum. Ben gidiyorum ama misafirimiz gelmiş. Bu gördüğünüz beceriksiz. İyi bakın bak. Çok yakın çekiyor mıhtar. Bu 15 domuza 20 fişek attı. Bir tane vuramadı.
Ben de 3 yaralı.
Bu da Anca yaralar.
Ölü yok.
Bir tane ben daha domuzu öldürüp de önümüze koyduğunu görmedim. Muhtar sana çok teessüf ediyorum. Adam onun 10 tanesini yıkması lazımdı ya.
Bir tanesini vurduk ya yeter.
<laughs>
Vurduk mu vurdum mu?
Bir tek olsun. O da vurdu ya. 5 domuz oldu. Birini muhtar vurdu. Bir tane ben vurdum 2. Seninkileri saymıyor. Murat vurdu 3. Bekir Emmi vurdu 4. Osman Emmi vurdu 5. Yeter daha ne olacak? Kokunu mu koyduk bu soykanın? Seneye ne bulacak ya? Değil mi muhtar? Elinize sağlık. Ekibimize Allah zeval vermesin. Önemli olan kazası belası bir av yapmaktı.
Evet, bugün şu anda 3 tane vuruldu. Vurduk. Haydi nasip bakalım.
O çatır diye nereye bir tane atsan olmaz mı? Onu diyorum işte. Net görse.
Ha, bu çukurda herhalde şurada.
Tamam.
Evet, şimdi attık. Arkadaş heyecandan videoyu kapatmış.
Telefonu aç tutuyor, açmamışsın ki telefonu.
Domuz tam şurada yatıyor ama çok büyük. Bekir abi girek mi oraya hadi. Nereden gideriz Bekir abi oraya? Domuz şurada çok büyük bak.
Oradan geçiş yok. Öbür taraftan gelinmesi lazım.
Geçemez
Geliyor Aydın, oraya geliyor Aydın.
Yolu geçemez.
Abdullah mı?
Başkan dur geliyorum. Başkan çekeceğim onu. Başkan bekle.
Öbür taraftan.
Evet arkadaşlar, domuzu vurdum.
Oğuz, tebrik ederim ciğerim.
Gel aha gel aha gel aha gel. Gel lan. Gel aha gel.
Gelin. Gelin gelin. Gel gel.
Aha gel aha gel aha gel paşa. Yıktım yıktım.
Gel gel gel.
Evet arkadaşlar, domuzu vurdum. Genç bir azılı. Aha oğlum aha. Aha oğlum aha. Aferin paşa. Aferin oğlum. Elleme elleme, gidemeyiz zaten. Koltuktan vurdum. Aferin. Tut oğlum.
Şimdi ta şu karşıdaki dağın eteğinden attım. Yivliğine ancak o beceriksiz çekemedi herhalde. Sonra arkadaşlar geldiler. Yaralı bu. Şimdi inşallah vurursak daha net çekeceğiz bakalım nasıl olacak.
Ya burada tek yol ha. Burada
Onun ön ayakta ya.
Ön ayak kırık ya.
Bir dakika.
Aferin.
Bana mı saldıracaksın lan? He? Şimdi bu ağacı çekmesin diye bunu söndüreceğiz. Evet, domuz bu. Attığımız yer şu karşıda arkadaşların durduğu yol. Yaklaşık 550 metre.
Abi 500 metreden nasıl attın buna ya?
O bir tane de attım, o mermi nereye geldi? İkincide.
Tamam.
Tamam. Bir domuz aldı, onu bir söndürelim şimdi.
Hadi. Bak boşa şey yapma ya.
Evet başkanım. Yeni başkanım.
Dur dur acele.
Ne oldu Murat? Hani? Şimdi vuracak. Bir şey dediler ama.
Mücahit köpekleri getireceğim.
Yok yok ya şey yapma bana.
Tamam.
Köpek kim ya?
Köpek çeksene.
Köpekleri al bak. Köpekleri al. Aynen köpeği al.
Ya can çekmesin ya.
Köpekleri alsın abi.
Ya bak köpeklere vuracak şimdi bak. Birine zarar vereceğiz ondan sonra. Bak gel.
Aşağıya çekin arkadaşlar.
Paşa. Paşa. Paşa gel. Paşa gel.
Sana da vurabilir.
Evet Zihni Başkanım buyurun.
Hadi.
Tebrikler.
Evet Yunus eline sağlık.
Başkanım tebrikler.
Duman çıkıyor lan ondan.
Yorulduk.
Tüy yolda. Bu hastalığı ondan kapıyor bu kadar.
Şimdi domuzumuz bu. O kadar mesafeden attık 550 metreden. Başkan elinize emeğinize sağlık. Bekir Emmi'nin arabayla da yetiştik.
Çok güzel oldu.
Başkan vallahi çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Elium buldu, barut buldu. Çok yaptı.
Barut Barut yetişti artık.
Barut yetişti. 1,5 yaşında ama senin
Bu 3 yaşına geldim de onu durduramazlar. Eğer bir zarar açmazsa köpeğe. İviliyle ilk attığımız mermi buradan gelmiş. Döndü döndü düşmedi. Sonra geldik. Bir de söndürme atışı yaptık. Söndürme de buradan yaptık ve dişlerini görelim şimdi. Dişleri de bu.
Genç bir çektim.